Bunun yalnız arka püfür yazısı da maviymiş ha. Re- ışıklı.
Evet.
Hoş.
Ege şu arabanın şu jantlarını beğenmedin ya, yazık sana ya.
Ben bak.
Puan kır abi, beğenmedim dedi. Yazık sana falan diyor oğlum, eziyor lan seni.
Dur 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 bir şey diyeyim mi? Hareket halindeyken daha güzel gözüküyor. <laughs> Tam Efe kazandı.
Amcık hareket halinde benimki de güzel gözüküyor amına koyayım.
Şu <laughs>
Şimdi kimle kim kapışıyor?
Abi,
İkiniz.
Hı, Ege- şey Ege'nin araba o mu?
evet tamam. Bu evet.
Ege'nin araba o.
Tamam, Barış'a yedi buçuk, Efe'ye sekiz buçuk.
Tamam.
Tamam, gönlümü çaldı.
Dur bir dakika bakayım benim. Nerede o araba ya? Burada mıydı acaba? Yok, burada yoktur.
Ya uçtun anasını siktin arabanın.
<laughs>
on puan.
Arkaya bak. Yazıya bak.
E- Eksi on puan.
Abi arkaya süs egzozu koysak güzel olurdu. Orası boş kalmış ya.
<laughs> Yanlıyoruz V G.
Akıyorsun ha. Abi egzozlar biraz az olmuş ya. Biraz daha koysaydın şöyle sağa sola.
Bir şey diyeceğim. Ben şimdi bundan sonra Efe'yle mi kapışacağım? Ege'yle mi?
Biz durum ne abi?
İşte ben de onu soruyorum.
<laughs> Üçümüz birbirimize.
Ne?
Ben Efe'ye, Efe sana, sen bana. Üçgen şeklinde birbirimize takacağız.
Hı.
Neyse görmedik görmedik Efe. <laughs>
Bir şey yok ki ön- önde. Var mı?
Ee, var farın üstü gitmiş. Sağ far. Ezilmiş biraz bak.
Bende bir şey yok bu arada.
<laughs> Ziveri diye yuturursun. Hadi. <laughs> Boya boya.
Geliyorum. Geliyorum arkadaşlar. Biraz bekleyin. Ben
Ben de şeyi o elektrikli senin geçen el aldığın arabayı getirirken sürtmüştüm de güzel olmuştu. Ziveri ile bir gibi gözükmüştü.
Vay şerefsiz.
<laughs>
Demek beni ö- öyle yendin ha?
Aynen.
Duyuyor musun Barış?
Abi o zaman hükmen ben Efe'yi orada galip görüyorum.
<laughs>
Çünkü işe yalan karışmış. Sen orada doğruyu söyleseydin ben yine seni galip yapardım orada.
Hayda. Abi güzel oldu ama ha. Güzel olmuştur.
Ama sen orada ses ses çıkarmayıp
Ege bu araba çok iyi ya.
Kan liverisi eklenmiş Los Santos'a.
Değil. <laughs>
Abi buraya mazlumların kanı bulaştı. Şimdi bu mu kazanacak?
abi geleceğiz göreceğiz.
on tane egzoz takmış bir de. <laughs> Hıyar.
Ne on tane egzoz, manyak mısın?
on tane var lan işte. Yani sağda beş, sol.
Hmm, beş beş mi o?
Evet.
<laughs> Yeni gördüm o.
<laughs> Az olmuş kardeşim. Şu jantların ortasından da çıkarsaydım birkaç tane.
Çek çek şu arabayı karşıya çek.
Şu asansörün çalışması lazım. Rockstar'a iletin de önümüzdeki güncelleme şunu düzeltsin. Çalışsın bu asansör.
Ne yapsın, aşağı mı insin?
Ha.
Benzinliğe.
Evet.
Olur.
Neden olmasın?
Ne?
Şimdi hazır mısınız arkadaşlar?
Tabii Barış diğer köşeye park etseydin.
Evet.
Niye abi?
Biraz fazla yakın olmuş da hani.
Çizersen puan kırarım senden ona göre. Yani arabayı çizme.
Cadılar Bayramı.
Hadi lan.
Kornası çok hoşuma gitti de.
Ya ben de ondan sana sormuştum kornaya puan veriyor mu diye. Şimdi arabayı bir çalıştırabilir miyiz?
Çalıştıralım abi.
Peki bu araba benim araba değil mi?
Değil.
Şimdi öncelikle rengini beğendim. Rengi ve livery'si gayet hoş duruyor. Jantlar güzel.
O kadar zaten.
<laughs> Tamam bu
Başka bir şey yok araba.
Camları,
kadar, araba bitti.
camları böyle kaplaman güzel olmuş. Siyah hoş duruyor ama egzozunu beğenmedim. Daha güzel bir egzoz koyabilirdin.
Ananı.
Bakayım.
Bir an benim arabanın camı kırıldı sandım.
Egzozundan bir puan kıracağım sadece senin. Onun dışında
Şöyle biraz öne alayım.
güzel araba. Sana puanım dokuz.
Ne yaptın sen? De- demin ne yaptın arabaya?
Sana puanım dokuz. Tescil edemem arabanı abi.
Ha.
Şimdi Efe Bey. Sanırım stok jant kullanmışsınız bunda.
Aynen.
Evet.
Rengi gayet güzel. Liverisini de beğendim. Hoş duruyor. Böyle ekstra hiçbir şey yok. Sade güzel. Egzozunu beğenmedim. Egzozun bayağı kötü.
Yani <laughs> birazcık abartı olmuş.
Oğlum egzozlar çok iyi lan.
Sadece birazcık.
Egzozunu hiç beğenmedim abi. Yani fazla abartmışsın bu olayı.
Evet, değil mi?
Mesela Ege'den bir puan kırdım. Senden iki puan kıracağım. Maalesef.
Yok be oğlum, çok abartmamış. Alt tarafı on tane.
Sen oğlum sen niye karışıyorsun benim işime?
Ha, özür dilerim.
O bir puan daha gitti Ege'den.
<laughs> Bir puan daha gitti. Abi hakeme muhakemeden.
Ha, ben şimdi şöyle bakıyorum. Ha bak şu ayrıntılar güzel. Arkadaki şu çıkıntılar. Hava şeyleri gayet güzel duruyor. Ben berabere sayıyorum ya. Senin geçen yaptığın o puşluk yüzünden ben berabere sayıyorum bu olayı.
Hayda.
Tampon mampon gayet güzel olmuş.
E yani. Ya ben, bence üstü açık olmasa hoş olmamış.
Şimdi ben Ege'li mi yapacağım abi?
Ben üstü kapalı tercih ederdim onu.
Karbon vardı üstünde. Kapalı olan.
Bu ada, adamın tercihine kalmış. Üstü açık ben gayet güzel duruyor.
Aynen. Üstü açık daha havalı duruyor.
Sıkıntı yok.
Eyvallah.
Şimdi beni hadi gidin araba alın gelin. Yani Efe, Ege araba al gel abi.
Abi araba bitti ya.
Barış'a ben mi kapışıyorum?
Ben Ege ile kapışacağım lan.
Tamam.
Barış'ım araba bitti.
Ya benim yapacak bir şeyim yok.
Yani bundan sonraki arabaların hepsi aynı zaten.
Aynı arabayla kapışamaz.
Siyah beyaz.
Bu be- beni ilgilendirmez. Jüri, yani jüriye soruyorum. İlgilendirir mi? Efe abi.
Hayır. Ulan.
Ananı sikeyim, bu ne kadar güzelmiş. Ben haksızlığa karşıyım abi. Ben hiçbir şeyini değiştirmeden geliyorum.
Amına koyayım dur.
Dur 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 dur. Amına koyayım senin ben ya.
<laughs>
E senin harbiden ben amına koyayım ya.
Abi ikimiz salak olduğumuz için yine çarpıştık.
Helal.
<laughs> Abi arabanın çok dengesiz ama ne yapayım?
Sikerim yine çarptım. Ben gidiyorum araba değiştirmeye. Amına koyarım böyle arabanın ben.
<laughs> Lan gerizekalı.
Bak ananı sikeyim.
<laughs> Abi adam önüme ışınlandı yine sürttü ya.
Bunda benim suçum ne oğlum? Oyun beni oraya ışınladı.
Allah Allah. Kardeşim dikkat etsene ya. Efe ikimizi de eleyecek şimdi.
Eve cipsi oğlum işte.
<laughs> Değil mi değil mi?
Değil mi sanki amına koyayım?
Bence de.
dokuz puanla başlayacaksın abi.
Ya evet.
on üzeri on yok yani.
Şeyi merak ediyorum. Acaba on onluk araba getirebileceğiz mi?
Abi benim T yirmi bana göre on ondu.
Bence yok. Hadi oradan ya. Güzel miydi Barış?
İkinci rengi ben de çok beğenmedim.
İşte yani mesela senin Zentorno'yu da ben beğenmedim işte o, o yüzden on onluk araba olmuyor bizde.
Oy Ege bu ne amına koyayım?
Kardeşim canavar canavar yere bakan yürek yakan.
Değil mi değil mi?
Çok.
Bak bak.
Ben Ege'yi satacağım bu eliye. Bununla geleceğim amına koyayım.
Ege yalnız o ç- ç- çıktığın araba üstü var ya. Sana eksi bir puan yazdırır.
Ha doğru.
Yani yazdın mı yazacaksın mı?
Yok daha yazmadım ama taşınırsan.
Da erken hatamı kavrayıp indim erkenden, o yüzden yazılmadı değil mi?
Evet. Ne ki? Ne kafana sikeyim şu araba şu, şu jant mı ya?
Abi Lowrider işte ya.
Bu arada jantı ben de beğenmedim. Söyleyecek mi? Değiştirir diye söylemedim. <laughs>
Abi ha.
Ha altın mı? Ha, tamam okey.
Altın abi.
Tamam tamam
Arasında
Yok ben direkt şeklini beğenmedim.
altın.
o Ziver'in mavisi de var arasında.
Hmm, tamam.
Ege bugün gördüğün arabalardan biriyle geliyorum.
He, hangisi acaba?
Ya tıfıl bir şey var ya. Sarı siyah.
He. Sarı hatır.
Ege şey yapsaydın Ege.
Heh.
Üstün, üstünde şey var.
Şu ikinci re- rengi gold yapsaydın bence daha iyi olabilirdi.
Çok sarı olur.
Gold mu? Oğlum manyak mısın? Çok güzel duruyor lan. Ekstra ekstra iyi. O renkten ben de istiyorum amına koyayım.
Ya kardeşim. Amına koydun arabanın.
Çarptım.
Abi ta
Vurmadım lan.
Güzel abi.
yamuldu, tampon yamuldu. Kim karşılayacak hasarımı benim?
Tamam tamam.
Valla ben de vurmadı abi.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
İstiyorsan S S atayım.
Şimdi Barış'ınkine bakayım. O ne lan?
S S mi atayım illa?
Şu arkadaki ne lan?
Bunu mu istiyorsun?
Bu ne lan harbiden? <laughs> Bu, bu nasıl egzoz amına koyayım?
Sil abi bunu. Sil sil sil.
<laughs> Barış bu ne?
Onu sil abi. Ar- arkadakiden eksi bir.
Egzoz abi.
Abi.
Egzozu hiç beğenmedim. Sıfır.
Abi egzoz.
Ondan sonra renk okey. Jantlar çok çok iyi. İç çok iyi. Camlar çok siyah olmuş. Yani o şey görünseydi iç tarafı biraz daha güzel olabilirdi. Hood.
Önden gözüküyor diye ellemedim kanka ben.
Hood da güzel. Şu üstündeki bagaj olmamış.
Üstündeki bagaj, onu niye yaptım abi? Onu yapınca biraz daha araba aşağı iniyor biliyor musun?
<laughs> Seyahat ediyor, ediyor ya adam şimdi. Bagaj lazım. Bagajı küçük arabanın.
Ben bugün siz işte hepinize bundan aldırıp şeye gidecektik işte. Bunda turlayacaktık amına koyayım. Ben o yüzden onu koydum.
Abi.
Yoksa bunu koymuyorum. Ama var şu an yani.
Eee,
Ha bir de.
Bence şu içerisi çok sarı olmuş. Onu bir ton değişik yapsaydın.
ı-ı.
Hani dışarısıyla aynı sarı olmasaydı diyorum. Ha, ses sistemi ha.
İyi iyi iyi.
Güzel güzel.
Şey var mı? Altında.
Ne onu?
Hı.
Var kanka, dur bekle çalıştırıyorum. Oğlum benim niye arabalar ara gaz veriyor? <laughs> Hayır bana mı kızıyorsun? <laughs>
<laughs> Allah Allah.
Sarıya sarı pek olmamış gibi, çok fazla sarı olmuş neon.
İşte.
Ama
Öyle diyorsan öyledir abi.
Bence bak içerisinin sarısı aynı renk olmuş. Aynı tonda olmuş. O biraz değişik.
egzozları hiç beğenmedim. Egzoz sıfır.
Yo onu öyle yaptım. Egzoz'a bir şey diyemem. Egzozu ben de çok beğenmedim ama düzgün egzozu yok. Düz, düz egzozları var.
Egzozlar
Ben de farklı olsun diye bunu koydum.
Abi puanım bir oradan insek, dört egzozdan insek.
Herhalde.
Anasının amı.
<laughs> Egzoz başına bir puan değil mi?
Yok yok yok. <chuckles> Yedi buçuk.
Ya da sekiz olmaz mı be abi?
Ama dokuzdan başladınız. Bak onu unutmayın.
Ha dokuzdan mı başlıyoruz? Tamam o zaman.
Aynen.
Niye dokuzdan başlıyoruz ya?
O kadar geç kaldınız. Biri, biri vuruyor, içi diğeri çıkıyor.
<laughs> Ya kardeşim araba çekmiyor, ne yapalım?
Ege.
Efendim söyle canım.
Jantlar çok iyi.
Açayım mı arabayı?
Arabanın mor olması çok iyi. Aç aç. Arabanın mor olması çok iyi ama ilk rengini beğenmedim. Siyah ol olmamış.
Siyah değil ki, mavi.
Ya şey işte hani kapalı sonuçta renk olarak.
Biraz güneşe çekeyim.
Çek bakayım.
Senin arabayı alsana orası ya da yok, şurası da uygun herhalde.
Dediğim gibi ikinci rengi gold yapsaydın o araba çok iyi olabilirdi.
Birader biz de güneş alalım o zaman, Allah Allah.
<laughs> Ya gel kardeşim götüme gir ya. Sen buradan girersin bence.
Tamam. Oğlum burası da güneş lan hem.
Ondan sonra Ege.
İç ne lan öyle? İçi ne lan onun öyle? Ne renk bu iç?
Beyaz.
Gri
Krem.
Bu o- olmuş mu iç?
de.
Krem. Abi içi olmamış evet.
Boss, I saw something you might be interested in.
İçini krem mi yaptın amına koyayım?
It's a special item on the SecuroServ network.
Eksi bir. İç eksi bir abi.
More expensive than the normal stuff, but it'll more than pay for itself on sale.
İç eksi bir renk.
You want to take the risk?
Renk iyi. Şeye çekince gü- güneşe çekince okey dedim.
Come and make the deal on the SecuroServ network.
Jantlardayım ya. Jant
Ben jantların neyini beğenmedim ben sana söyleyeyim mi?
rengini beğenmedim ben şu an.
Rengini ben de beğenmedim işte onu diyorum.
Abi rengi şey renkli değil ya. Şu içindeki küçük mavisini mi diyorsunuz?
Yani şey olarak nasıl diyeyim?
Ne?
Aa bir dakika lan.
Şu jantın şeyi zaten altın.
Aynen.
İçi olmamış lan. Evet.
Bu renk ne alaka?
Hangisi? Jantlar altın çünkü.
Saçma olmuş ama.
Peki bu altın renk
Abi altına en benzeyen renk bu yani şimdi.
Mavi yapsan daha güzel bile olurdu.
bu mu? Aynen.
Çok mavi olurdu çünkü ana rengi de mavi ya.
Barış'a kaç puan vermiştim?
Yedi buçuk verdim bana abi.
Yedi buçuk.
Ege sana zaten e,
Sana puanım dıp dıp Acun abi. <laughs>
<laughs>
reklamlardan sonra
Değil mi? Abi şu kaputun arka arka kısmı kapalı gibi ya, burası açılmıyor ya.
ben sizi on üzerinden eleyeyim. Tamam mı?
Yani bir şey söyleyeceğim abi.
Barış, Barış.
Bir dakika puan vermeden önce bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii.
Söyle abi.
Şu manzaraya baksana be amına koyayım.
Değil mi?
Barış. Abi sana sekiz puan.
Tamam abi.
Ege sana bak ya yedi buçuk vereceğim ya sekiz buçuk vereceğim ama ikisinden birini çok kararsızım.
Ya bak bir kere şu Liver'in mavisiyle şu yeşilin uyumuna sekiz buçuk vermelisin.
İçi ne olacak peki?
He. İçinde normal araba say ya. İçine ne bileyim üşenmişim herhalde.
İçi ve içi duman rengi.
İçi eksi bir, duman rengi eksi bir, jantlar eksi bir.
<laughs> İşi eksi iki amına koyayım. Bu ne? <laughs> İçine hiçbir şey yapmamışım herhalde.
Evet. İçi eksi üç hatta.
<laughs> Şey olmuştu bak, şey olmuştur.
<laughs> Çıkardı çıkar yani.
Hani bu Lowriders'larda beş altı tane araba geldi ya, ben hepsini üst üste modifiye etmişimdir. Bu da sonuncuya kaçmıştır. O yüzden üçünü hiç bakmamışımdır içine.
Abi iç bu ne ya?
Abi yapacak bir şey yok. Sonuç olarak yapmamışsın.
Değil mi?
Ege.
He.
Barış'ınki aldı abi. Barış'ınki.
E, abi, ba- hayır.
Sana sana puan bile veremedim Ege.
Hı. Bak bir kere şu iki renk uyumuna en az dokuz vermen lazım senin.
İlerle, ilerle.
Şu mavi alevle yeşile dokuz vermen lazım.
Yeah, amına kodum.
Ya.
<laughs>
Ya kardeşim ihaleye, ihaleye hile karışmış ya.
Yürü. Yürü. Ben gidiyorum egzoz değiştirmeye.
Ya.
<laughs>
<laughs> Allah'ın Hondacısı seni.
<laughs>
Lan altındaki araba yetişemiyor amına koyayım. Hadi fren yapayım al. Amına kodumun hayvanı.
Ege seni bu arabayla var ya tokatlarım.
Aha tokatlar.
Hız manyağı yaparım seni.
Şimdi Efe ile ben mi oluyorduk? Bak.